Bugün sizlerle beraber PKX'de paralı olan eşyaları nasıl bedavaya alabiliriz onu göstereceğim. Mesela sevimli pakette neşeli kız setini nasıl bedava alabiliriz? Bugün bunu göstereceğim. %100 güvenli, kredi kartı falan istemiyor. Şimdi hemen size uygulamayı göstereyim. Şöyle. Şöyle hemen Google Play'den size göstereyim. Play Store. Şimdi arkadaşlar şöyle zaten ben buraya yazmıştım. Zaten Google ödül yazınca Google ödül yazınca direkt Google ödüllü anketler yazısı çıkıyor. Ben zaten bunu yüklemiştim. Şimdi aça basıyoruz. Ben şimdi girdim de ben şimdi bütün kimliğimden daha demin girmiştim. Şuradan giriyorum şimdi uygulamayı yükledik diye düşünüyorum. Şimdi burada Google Play bakiyesi var. Siz şöyle şunlar var. Profili tamamlayacaksınız. Ben şimdi buradan nasıl çıkmayı düşünüyorum. Tamam, çıkalım. Şöyle. Bakın siz profili buradan tamamlayacaksınız. Buradan anket uygunluğu falan var. Ya bu yine buraya çıkıyor ama sonra şey yapacaksınız şimdi. Buradan çıkmak için yani ben bilmiyorum nasıl çıkacağımızı. Ben de inceleyeceğim, yeniden geliyorum. Bu profilinizi tamamladıktan sonra buraya bir tane anket gelecek. Siz bu bize bildirim gönderecek anket geldiğinde. Anket ne zaman gelir bilmiyoruz ama 3 güne de gelebilir, bir haftaya da gelebilir. Hemen ilk günde de gelebilir. Şimdi siz bu profili tamamladıktan sonra bekleyin. Anket gelecek. Ankette size sorular soracak. Siz o anketi tamamladıktan sonra Google Play bakiyesi artacak. Sonra siz hemen oyuna gireceksiniz. Ben giriyorum ama şimdi hemen hızlıca. Şimdi siz istediğinizi alabileceksiniz dükkandan. Şimdi mesela ben ne almak istiyorum? Benim hayalim şey.
Yani ben anketin gelmesini bekliyorum şu an. Ben Hello Kitty kostümünü almak istiyorum mesela. Hello Kitty'nin kostümü 85 değil mi? Siz buradan şimdi ama arkadaşlar şimdi illa istediğiniz parayı vermiyor. Rastgele bir para veriyor. 3 lira da verebilir, 1 lira da verebilir. Belli değil. Yani 1 lira verirse siz bekleyip biriktirebilirsiniz. Mesela bana attım ki 90 lira verdi. Ben bunu alabilirim. Ama aldıktan sonra size bir mail yolluyor. Mailden bir tane bir şey yolluyor arkadaşlar. Şimdi mesela bakın 3 lira gönderdi diyelim. Ya da 4 tamam. 4 lira gönderdi. Bir şey arayalım 4 liralık. Ama ne arayalım? Mesela bunlarda paralı şeyler yok. Tamam. Gidelim buradan. Geçelim şunları. 3 liralık, 4 liralık bir şey arıyoruz. Şimdi şurada var mıdır? Yokmuş. 4 liralık bakıyorum. Bazı 4 3 liralık bir tane şey görmüştüm. Yoldaş. O yoldaş şeydeydi. Bir dakika. Şimdi o yoldaş, bir tane yoldaş var da. Şuna benzeyen bir yoldaş. Orman pırpırsına benzeyen. Biraz daha gidelim. Belki buluruz. Ya kaldırılmış da olabilir. Sanırım burada mı? Yok. Şu paket. Şu tekliflere göre basınca işte bir tane yoldaş vardı. Nerede olduğunu bilmiyorum. Neyse işte siz böyle istediğinizi alabilirsiniz. İlla size istediğiniz parayı vermiyor. Rastgele bir para veriyor. Eğer oyunda o parayla bir şey yoksa siz biriktirerek pahalı bir şey alabilirsiniz. Videomuz bitti. Umarım alabilirsiniz. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.